Değerli arkadaşlar önce aşı konusunda şu anda ikinci parti aşımız nasip olursa yani onayı çıktı içinden. Büyük ihtimalle bu hafta sonuna kadar gelebilir. Ve beklentimiz bir 10 milyon gelecek. Ve bu yaş grubunu sizler de ifade ettiniz. Bu yaş grubu huzur evlerinde vesaire kalanlara yönelik aşılarımız devam edecek. Ve tabii bu arada yine bilim kurulunun yapacağı çalışma ile birlikte de kademelendirme aynen belirlenerek o kademe çerçevesi içerisinde de aşı süreci devam edecek. Bir diğer konu Efendim restoran işletmeciliği. restoran işletmeciliği konusu ise bu konuyla ilgili olarak da kabine toplantımızda inşallah bunun değerlendirmesini yeniden ele alacağız. Çünkü endişelerimiz var. Maalesef her ne kadar sıkı tutacağız diyorlarsa da daha önce de bunlar söylendi. Maalesef sıkı tutulmuyor. Şu anda başarılı bir süreç var. Bu başarılı süreci tekrar tersine çevirmek, böyle bir şeyin altına girmek istemiyoruz. O riski almak istemiyoruz. Diyoruz ki bu süreci dikkatle yürütelim, başarılı bir şekilde yürütelim. Ama elimize gelen verilere bakarız. O verilere göre de gerekirse bir esneme yapılabilir geçtiğimiz cumartesi günü milli görüşün önemli isimlerinden Nedim Urhan'ı ziyaret ettiniz. Ziyaretinize için pek çok yorum yapıldı. Seçim takvimine göre seçim 2023 gözüküyor ama eee genellikle muhalefet kanadından daha erken olacağı dair söylemler yapılıyor. Bu konuda neler söylersiniz? Arkadaşlar bu konuyla ilgili daha önceleri de açıklamalarımı yaptım. Biliyorsunuz biz bu muhalefetteki siyasi partiler gibi bir acelecilik içerisinde değiliz. Bizim şu andaki tablo takvim Haziran 2023'tür. 2023'ten önce Haziran 2023'ten önce böyle bir erken seçim filan falan söz konusu değildir. Bir defa oturmuş demokrasilerde Aklınıza eştiği zaman bir erken seçime gidilmez. Bu erken seçim yaygaraları vesaire filan bunlar tamamen oturmamış. Ama kendilerine acaba bir yerden ne elde edebiliriz gayreti içerisinde olanların hayalleridir. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Cumhur İttifakı olarak kesinleşmiş bir tarih vardır ve bu tarihte... Haziran 2023'tür. Efendim geçtiğimiz hafta reformları yakın zamanda kamuoyuna açıklayacağız demiştiniz. Bir paketin bir taslağın da hazırlandığı yönünde bilgiler var. Buna ilişkin bir takvim var mı? Ayrıca bu gelecek olan reform paketinde neler değişti? Değerli arkadaşlar bu reform paketi ile ilgili biz kendi içimizde zaten çalışmalarımızı yaptık. Bu hafta içinde de yine özellikle İnsan insan hakları evrensel beyannamesiyle ilgili onu da baz alarak eylem planımızı aramızda konuştuk. Değerlendirmelerimizi yaptık ve ekonomiyle ilgili olan çalışmalarımızı da yapıyoruz. Yani önümüzdeki haftalar içerisinde bu konuyla ilgili açıklamamızı tarihi de açıklamak suretiyle inşallah yaparız. Efendim geçtiğimiz hafta Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Irak'a bir ziyaret düzenlemişti ve ziyaret sonrasında da Sincar'daki teröristleri işaret ederek eğer Irak hükümeti bizden destek isterse destek vermeye hazırız demişti. Bu konuda Sincar'a yönelik bir ortak operasyon sinyali olarak yorumlayabilir miyiz bunu? Yerli arkadaşlar yani ortak operasyonları falan her zaman zaten yapmaya hazırız ama bunları açıklamak suretiyle bu operasyonlar yapılmaz. Her zaman benim bir sözüm var. Nedir? Bir gece ansızın gelebiliriz. Kolay budur. Peki. Efendim,